Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, yeni bir videomuz var. İyi izlemeler diliyoruz. Bugün artık bundan sonra videolarımızda pek fazla yazı yazmayacağız. Çünkü ekranda çok yazı olduğu zaman insan biraz rahatsız oluyor. O yüzden rahatsız olmamanız için e, böyle sesli olarak yapacağız. Şimdi dostlar, bugün Çankaya'yı gezeceğiz. Bakın hemen başlıyorum. Sağdan e, Alsancak'a gidiyor ama bu yol değil. Şu an bu yolun sağından garaja gidiliyor. Halkapınar'a gidiliyor. Yani eski e, yeni garaj, eski garaj. Soldan da Basmane gidiyor. Şu an Basmane yolundayız arkadaşlar. Evet. Şu an yolumuz Basmane. Uzun bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bu arada e, son günlerde videolarımız pek fazla izlenmiyor gibi görünüyor. Reklam az geliyor. O yüzden arkadaşlar bu kadar emeğimize karşı sizden ricamız var. Videomuzu lütfen izleyin. En az on saniye on beş saniye reklamlarımızı seyredin. En azından bize de para gelsin. Şimdi bu yolumuz Basmane yolu. Sağda bu çiçeklerin sağ yeşilliğin arkasında kahramanlar var. Genelde Roman vatandaşlarımız oturuyor orası. Yani namı üstünde kahramanlar oluyor. Kahramanlarda genelde Roman vatandaşlarımız oturuyor. Ee, kahramanlarda pazar günü kurulan bit pazarı da vardır. Unutmayın. Pazar günü bit pazarı var, mevcuttur. Bit pazarına gidebilmeniz için ben o yolu da söyleyeceğim size. Bit pazarına iki yönden gidiliyor. Daha şimdi bu videomuzun ilk başında sağa Alsancak'a dönüyor ya. Alsancak'tan döndüğünüzde de bit pazarına gidebiliyorsunuz. Ama e, sorun. Sana kısmetse iki videodan sonra e, pazar videomuzda bit pazarını tarif edeceğiz. Şimdi gidiyoruz. Şu an Basmane yolu.
Bu yolu yıllardan beri geçiyorum. Maşallah ne yol. Kim bilir kaç kere geçtim. Uzun bir yol gibi görünüyor ama aslında kısa yol ama motorla fazla hızlı gitmediğimiz için yol uzun gibi geliyor. Şimdi solda ki duran arabaların yol güzergahı Karabağlar. Bakın şimdi yol ayrımına gireceğiz. Yol ayrımından sağ taraf, bakın sol taraf Karabağlar'a gidiyor. Karabağlar, Gaziemir, Havaalanı, Buca. Bu taraf yolda şu an Basmane'nin içine giriyoruz. Bakın o bit pazarına gitmenizin yolunu da söyleyeceğim. Şimdi sağ tarafta hastaneler çıkacak. Özel su hastanesine geleceğiz. Bakın bu sağdan yol, arabanın sağa gitti. Oradan devamlı sağa gideceksiniz. Sağa gittiğinizde evet sağdaki hastane Özel Su Hastanesi. O arabanın gittiği yerde de bit pazarına gidiyor. Ama Roman Mahallesi'nin içine geçmeniz gerekiyor. Evet, buralarda da şimdi Basmane'nin girişi. Burası Basmane'nin girişi. Sağ apartmanların altlarında ve sol apartmanın altlarında satılık motor, ikinci e, el motorlar bulunuyor. Yani Kuba'nın resmi satış yeri. Mo, e, başka hangileri var? Asya Motor. Onlarınki var işte. Biraz trafik sıkışık burada. Yani bu arada e, fuar açıldı arkadaşlar. Fuarı da göstereceğim ben size. Bu yol aynı anda fuara da gidiyor. Çok otel var burada. Otel, bir de motel var. Küçük de var. Bu yol Basmane ve Basmane fuar giriş meydanına gidiyor. Gördüğünüz gibi sağda hep motorlar vardır. Satılık motorlar. A T V. Bu ne? Jeep de gördüm. Jeep'le mi satıyor adam? Ne yapıyor? Evet. Sağ yol Kahramanlar fuar giriş kapısına gider. Sağ yol fuar Kahramanlar giriş kapısına gider. Bu düz yolda Basmane'ye çıkıyor. Daha Basmane'nin meydana gelmedik. Bakın size kamerayla göstereyim de. Şu an sağ taraftaki ağaçların bulunduğu yer fuar alanı.
Fuar on iki Eylül'e kadar açık. Şu an çim konserleri var. Perşembe günü Hakan Altun'un konseri var. Çim konseri. Giriş beş lira fuara. Tavsiye ediyorum. Gidin gezin. Ama hafta sonu çok kalabalık. Cumartesi pazar çok kalabalık. O yüzden tavsiyem size hafta ortası. Ama bu hafta pazar günü kapanıyor. Evet, pazar günü fuarımız kapanıyor. Evet, sağdaki ağaçların bulunduğu yer fuar alanı. Yıllardır motorla seyahat ederim. Motoru çok seviyorum. Solda da otomobil için aksesuarlar var. Alarm takılıyor. Yani araç ve motorunuz için her şeyi burada bulabilirsiniz. Yedek marça, malzemeler. Yalnız akşamları çok tekin oluyor. Yani buradan yayan yürüdüğünüz zaman çok dikkat edeceksiniz. Şimdilik fuar var diye biraz hareketli ama fuar kapandığında maalesef e, yayan geçmek biraz zor oluyor. Yani bir, bir, bir liracılar çok var arkadaşlar. Bir liracı demek adam durduruyor sizi, bir lira verir misin diyor. Eğer vermezsen sataşıyor. İşte bu her yerde olan bir pislik bu. Bunlar içenler hepsi işte bir liraya gidiyor, işte hap alıyor maalesef. Ve trafik çok sıkışık arkadaşlar. Ha ayrıca ben arabaların arasından geçmek istemedim. Hani çok sıkışık. Bir de yani video rahat çekeyim diye, yani durayım diye. Ondan. Yoksa ben şimdiye kadar oho. Şimdiye kadar şey olsaydı bayağı hızlı giderdim. Evet, şimdi burası Basmane Meydanı. Evet. Şu an burada dört beş tane yol var. Bakın şu an sağ tarafta fuar. Şimdi ben döneceğim. Dönemeçten tekrar yapacağım. Sağ tarafta fuar var. Düz gidersen sağ e, yol var. Oradan Monterey'e çıkıyor. Bu Vatan Computer'ın oradan Çankaya'nın merkezine çıkılıyor. Şu an ben e, dönemeçten döneceğim. Evet. Dönemeçten dönüyorum. Tekrar sizin için fuarı çekeceğim. Bakın şimdi sağ yol Basmane e, Gar, Gar'a gidiliyor. Ankara Lokantası. Ve ben şimdi tekrar sizin için dönüyorum. Burası da e, Konak Vergi Dairesi. Hadi şarjı takalım.
Karşı taraf fuar. Fuar on iki Eylül'e kadar açık. Evet, bu Basmane Meydanı'ndaki çiçekler. Karşı tarafta fuar alanı. Burada beklememin amacı kırmızı ışık yandığı için bekliyorum. Kırmızı ışık çok uzun yanıyor. Çünkü aynı anda Basmane'den gelen var, Çankaya'dan gelen var, o yüzden. Evet, şu an fuar alanının önünden duracağız. Gene kırmızı ışıkta. Ben size göstereceğim. Burası Basmane, fuar Basmane girişi. Evet, çocukluğumuz fuarlarda geçti. Şu an fuarda oyuncaklar var, Luna Park var, standlar var. İşte e, yiyecek firmaların standları var, denemelik var. Sucuklar satılıyor mesela. Onların denemelik şey, şeyleri var. Gördüğünüz gibi İzmir International Fair. Yani İzmir International Fuarı. Ve tekrar dönemeçten bu sefer Çankaya'ya gideceğim. Sizler için bu videoyu çekiyorum. Ona göre değerini bilelim lütfen. Rica ediyoruz. Videolarımızı seyredin. Evet, şu an sağ taraf ve e, iki tane yol var. Eskiden gidiş gelişti ama son zamanlarda değiştirdiler yolu. Tabi gidiş yaptılar. Gelişi de Basmane'nin önünden yaptılar. Şimdi buradan Çankaya'nın merkezine, göbeğine gidiyoruz. Her yerde ışık var. Hmm. Evet, burada da cenaze arabası duruyor sonra da. Bu da herhalde birisi vefat etti herhalde ki ondan cenazeyi almaya geldiler galiba.
Sol tarafta elektronik adına her şey satılmaktadır. Yani müzik cihazları, orkestra cihazları, e, aksesuarlar, giyecek üzerine yok. Telefon, her şey sol tarafta. Arka caddede. Çok güzel. Her şeyi bulabilirsiniz orada. Yani çok aşırı bir trafik var. Arabayla geldiğinizde sinir krizi geçirebilirsiniz. Yani Çankaya merkezi bir nevi İzmir Gıda Çarşısı'ndan sonra e, yedek parça olarak satılabilecek merkezi ikinci bir yerdir burası. Gıda Çarşısı toptan veriyor. Çankaya merkezde teker teker parakende olarak alabilirsiniz. Ama inanılmaz trafik var. Yani buraya e, gelirken motorla gelmeniz daha cazip olur. Çünkü arabayla sinirleneceksiniz. Çünkü bir saniye bekletmiyorlar. Bir saniye beklediğinizde arkadan mutlaka dağıt dağıt ya da trafik polisi e, anons ediyor, ceza keserim diyor. Yani burada soldaki arabaların hepsi mi-, maksimum ceza yemiştir. Yani burada normal bakın dörtlü yakıyor ama maalesef on dörtlü yaktığınızda sizin en az on dakika beklemeniz gerekiyor. Bunu polis bildiği için polis geliyor. Diyor ki bir gidip geliyor, bir bakıyor on dakikada aynı. O yüzden on dakika sonra sizi telefonla e, plakanızı çekiyor. Çektikten sonra aynı anda haşırt geçiriyor. Evet, burası merkez. Çankaya İş Merkezi karşıda. Onur İşhan. Üçüncü Onur İşhanı. Orada genelde orkestra cihazları satılır. Şimdi yolumuz bizim mezarlık başına gidiyor. Mezarlık başı Kemeraltı'nın bulunduğu yerdir. Ama ki biz Kemeraltı, e, Kemeraltı nasıldır? Bizim Kemeraltı'nda her şey vardır. Bir nevi üçüncü e, beyni diyebilirim Çankaya'nın. Üçüncü beyinde nedir? Orada her şey var. Ayakkabıdan tut. Genelde gelinlik çok. Kıyafet çok. Ama ben onu da söyleyeceğim size. Şimdi burada bekliyoruz. Arkamda motorun biri dağıt dağıt yapıyor. Sola geçsene lan diyor. Niye yolun ortasında diyor. Ben de bir şey demedim. Bak geldi işte. Çünkü burada bekletmiyorlar arkadaşlar. Burada bekleteni dövüyorlar.
Burada araba kullanmak için e, Tarzan olmanız lazım. Yani çok iyi şoför olmanız lazım. Gerçi olsanız ne yazar? Karşıdaki adam şoför olmadıktan sonra. Ben çok tartıştım da, çok kavga ettim burada. Bu yolumuz Mezarlıkbaşı. Mezarlıkbaşı'nın sonunda da motorumun e, en sondan videomun bitiş tarafında da spotçular var. Spotçular da genelde büro, e, büro ile ilgili koltuklar, kullanılmış eşyalar, ikinci e, el eşyalar, buzdolaplar. Yani ne istiyorsanız var arkadaşlar. Ne isterseniz. Evet, lambamız iki dakika yanıyor maalesef. iki dakika e, kırmızıda yanıyor o yüzden. Bizim de solda meşhur bir şeyimiz var. Köftecimiz var. Sağ taraflarda çerez, ne varsa var. Her şey var. Çerezinden tut, kıyafet. Bu yolun sonu Buca, Hatay, Balçova tarafına çıkıyor. Bu yolun sonu. Ama en az yirmi kilometre var. İnciraltı'na çıkıyor. Çeşme otobanına çıkıyor. Evet, sağda yoğunluk var bakın sağ tarafta. Orası Kemeraltı'nın girişi. Kemeraltı'nın girişi. Kemeraltı'nda da dediğim gibi balığından tutun meyvesine tutun her şey var. Şimdi biz gidiyoruz. Şu an yolumuz inanılmaz yoğun. İnsan seli var. Yani burada yayan yürümeye de şey ister yani. Evet. Sol taraf eski tarihi binalar vardı. O yıkıldı. Artık kalmadı. Şimdi spotçulara doğru gidiyoruz. Sol tarafta da kullanılmış buzdolaplar var. Yani evinizi burada düzebilirsiniz. Evet, sağ tarafta spotçular. Soldan sağdan. Ama koltuk takımları var mesela. Ofis takımları var. Onlar sıfır. Sıfırdan da başlıyor. Yani bir ev düzmek için.
Evet, videomuzun bitmesine üç dakika var. Valla dostlar, lütfen sizden ricam var. Videomuzu izlerken hiç kapatmayın. Düz izleyin. Zaten şurada yirmi bir dakika video izleyeceksiniz. İnanın şu an bu videoyu çekmek için öyle bir sıcak ki artık midem bulandı yani. Sırf sizler için. Değerinizi bilin. Biz İzmir'i sizlere gezdirmeye çalışıyoruz. Sizler de değerimizi bilin. Videomuzu kapatmayın dostlar. Arada sırada reklamlar çıkıyor ya. Reklamları kapatmayın. Bırak okusun. Ha, bu reklamlar bize benzin parası olarak geri dönüyor. Ya bunu rica ediyoruz tabii ki. Zorlamıyoruz ama rica ediyoruz. Arada sırada duruyorum. Zira arkada yoğunluk otobüsler var. O yüzden otobüsler dağıt dağıt yapıp yaptığı zaman çekil lan sağa diyor. Şu an bundan sonraki videomuzda ikinci videomuz ekleyeceğiz onu da. Onu da yarın ekleyeceğiz. Öbür videomuzda da Basmane'nin Afrikalılarını göstereceğiz. Evet. Basmane sırf Afrikalı dolu. O yüzden yani Afganlı dolu, her şey dolu. Yani itini koparan Basmane'nin oraya geldi. Orada otel çok çünkü. Otel çok olduğu için. Evet, videomuzun son bir dakikası. İleride geri döneceğiz. Ama kısmetse Buca'ya da gideceğiz. Hipodrom'a da gideceğiz. Şirinye'ye de gideceğiz. Gideceğiz arkadaşlar. İzmir'in her yerine gideceğiz. Bir şey söylesem inanmazsınız ama bu düz olan yolu belki hayatımda bir kere iki kere gittim. Şu an hani eğer gidersem kısmetse üçüncü olacak. Evet, buradan size bir tabela göstereceğim. Tabelada ne yazıyor? Buca Hatay, gördüğünüz gibi. Sağdan Buca'ya gidiyor. Düz Hatay'a gidiyor. Kadife Kale. Meşhur Kadife Kale tepesi orada. Burada dinleniyorum. Burada videomun sonuna geliyorum. Diğer videom geri dönüş, Basmane, Tepecik, Gıda Çarşısı. Tekrar geri döneceğim. O videom da çok güzel olacak. Evet, videomuzun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Videomu lütfen izleyin. Başka bir şey istemiyorum.